Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bugünkü videoda çok önemli sıkça sorulan sorularınızın cevaplarını paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olduğunuzda da sizler de e-ticaretle ilgili bilmeniz gereken en önemli ve kritik bilgileri hesaplarınız daha kapanmadan, eBay ya da farklı platformlar size suspend atmadan bilmiş olacak. Bunlara göre davranıp hesaplarınızı uzun soluklu yönetebileceksiniz. Sizlere bu kanalımızda kanala abone olduğunuz takdirde sürekli olarak e-ticarette kişisel ve finansal özgürlüğünüzü kazanmanız için bilmeniz gereken önemli tips ve tricksleri paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı geçti ve Cadılar Bayramı'ndan sonra Christmas gibi güzel ve satışlarınızın çokça artacağı Q4 formunda bilmeniz ve dikkatli bir şekilde dükkanlarınızda uygulamanız gereken bazı birkaç tane bana yıllardan beri sıkça sorduğunuz soruları derledik, toparladık ve sizlere yazmış olduğumuz blogda anlatacağım arkadaşlar. İlk önce akademi.digitalmarket mentoring sayfasına gelerek ebay dropshipping sıkça sorulan sorular kısmına geldiğinizde blogdan ve aşağıda linkini de paylaşacağım. Sizler sorularınızın cevaplarını okuyarak alabileceksiniz. Şimdi ilk önce eBay Dropshipping'de hangi ürünleri satmamalısınız? Ben bunu çok uzun ve detaylı bir şekilde diğer canlı yayınlarda olsun, diğer videolarda paylaştım. Her nasılsa burada dikkat etmeniz gereken şeyler eBay platformunda ve diğer açık konuşmak gerekirse bütün platformlarda aşağı yukarı satmamanız ya da drop yapıyorsanız dikkat etmeniz gereken önemli ürünler var. Çünkü neden? Paranızı kaybetmek istemezsiniz. Bu yüzden de bizler sizlere daha o şeyler başınıza gelmeden uyarıyor, hesaplarınızın kapanmasını engelliyoruz. Nedir bunlar? İlk önce arkadaşlar yasaklanmış ürünlerden birincisi replika ürünler. Taklit ya da imitasyon olan ürünleri AliExpress'te bazen çoğu dropshipping yapan arkadaşlar farkına varmadan bu ürünleri dükkanlarına yüklüyor ve eBay ve Amazon gibi platformlar kesinlikle bu konularda inanılmaz derecede katılar. Hesaplarınızı geri almanız ihtimali gerçekten çok düşüyor. O yüzden hangi ürünü listeliyorsanız kesinlikle ve kesinlikle Nike, Adidas, Reebok ya da farklı farklı markalardan kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Bu tarz ürünleri listelememeniz gerekiyor. Eğer listeleyenler varsa onlar neden listeledi, ben de listeledim diyorsanız sonuçlarınıza da katlanmanız gerekiyor. Bildiğiniz üzere trademark ve Vero ürünler platformda sizin izniniz olmadan ya da sizin yetkiniz olmadan satış anlamına geliyor. Bunların yasal sonuçları da olabilir. Lütfen ürünlerinizi listelerken platformlara yasal olarak herhangi bir şekilde marka olmadığına emin olabilmeniz ve bu marka olmasını sabit olduktan sonra da ürünlerinizi ona göre listelemeniz gerekiyor. Peki bunları nasıl anlarsınız? eBay.verolist ya da Vero item yazarsanız eBay'in Vero ürünlerinin karşısına çıkacaktır. Bazı extensionları para vererek kullanabilirsiniz ya da aynı şekilde internette trademark İngiltere ya da trademark Amerika ya da farklı ülke yazarsanız sonuçlarınıza ulaşabilirsiniz. Neden mi?
Bazı markalar İngiltere'de trademark olmasına rağmen Amerika'da trademark olmuyor. Aynı şekilde aynı ürünler Amerika'da olmasına rağmen İngiltere'de olmuyor. Çünkü burada tescillenmiyor ya da tescillenmiyor. O yüzden sizlerin bu ürünleri araştırıp listelemesi kesinlikle ve kesinlikle çok önemli. İkinci kategoride arkadaşlar maymuncuk ya da herhangi bir şekilde alkol ya da uyuşturucu ya da herhangi bir şekilde cinsel içerikli üretecek ürünler. Kesinlikle ve kesinlikle paylaşmamanız gerekiyor. Hırsızlığa meyil vermeyecek ya da insanlara zarar vermeyeceğini düşündüğünüz ürünleri bu platformda Çin'den alıp farklı marketlerde alıp kesinlikle ve kesinlikle drop yapmayın. Bu çok ama çok önemli. Buna lütfen altını çizerek sizlere uyarıyorum. Bu şekilde ürünleri listelemediğiniz takdirde herhangi bir şekilde hesaplarınızla ilgili bir sorun yaşamayacaksınız. Tıbbi ve yutulacak ürünler, herhangi bir şekilde zayıflama hapları ya da insanların yutabileceği ürünleri satış belgesi, İngiltere için konuşuyorum, satma yetkisi belgesi olmadan bu platformlarda drop yapmayın. Benim bazı ürünlerim de vardı, çokça satıyordu fakat bunları durdurmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunların sizlerin doktorsal ya da herhangi bir şekilde bu ülkeden almış olduğunuz sağlık kuruluşlarından satma yetkisine sahip olmadığınız için bu ürünleri drop yapmamanız sizler için çok ama çok önemli. Unutmayın, sattığınız ürünlerden sizler sorumlu oluyorsunuz arkadaşlar, aldığınız yerler değil. Cilt ürünleri ve genellikle sarf malzemeler, yani genellikle insanlar sürekli olarak farklı farklı maddeleri yaparak böyle losyon ve tarzı diğer ürünler satıyor. Bunlar belirli bir, İngiltere için konuşuyorum tekrardan, sağlık kuruluşlarına gönderip onay alınmadan satılırsa bunların gerçekten farklı sonuçları olabilir. Lütfen ürünlerinizi cilt maskesi, yüz maskesi gibi tarzı insanların kullanabileceği maskeleri, ürünleri satmaktan uzak durun arkadaşlar. Bununla beraber de power bank'ler. Power bank bildiğiniz üzere çokça çok satıyor. Hatta ben de Çin'den aldım. Bayağı da uygun kullandı. Bak ama baktığınızda burada gördüğünüz gibi arkadaşlar patladı. Çünkü böyle sorunlar teşkil edebiliyor. Bunlar kargo sırasında patlayabilir. Kargodan sonraki süre zarfı içerisinde müşterinize ulaştığı zaman müşteriniz bu ürünleri çok rahat bir şekilde sizlere iade edebilir ve eBay ve Amazon hesaplarınızı riske atabilirsiniz. Çünkü ne kadar daha çok iade alırsanız sizin return base'iniz düşüyor ve yukarı çıkıyor. Yukarı çıktıkça hesabınızın güvenilirlik kalitesi aşağı düşüyor. Bunlara dikkat etmek gerçekten ve gerçekten çok önemli. Giyim öğeleri arkadaşlar, genellikle tekstil biliyorsunuz Türkiye'de çok iyi bir şekilde ilerliyor ve tekstil ürünlerini Türkiye'den alıp burada çok çok paralara gerçekten satılabiliyoruz. Türkiye'de 5 pound 5 liraya üretmiş olduğumuz bir tişörtü burada çok rahat 50 pound'a satabiliyoruz. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Yurt dışından almış olduğunuz ürünlerin size'larıyla buradaki insanların giydiği size'lar aynı olmuyor. Aynı şekilde Amerika, aynı şekilde Çin için de geçerli.
Bu ürünleri listeliyorsanız da kesinlikle ve kesinlikle global bir şekilde bütün ürünlerin hangi ülkede hangi numaraya tekabül ettiğini kesinlikle yazmanız gerekiyor. Türkiye'den ayakkabı mı satacaksınız İngiltere'ye? Buradaki numaralar farklı olarak gözüküyor. Burada inç olarak gözüküyor. Türkiye'de santim olarak gözüküyor. Ürünlerinizin satışını Türkiye'den İngiltere'ye sağlayacaksınız ki çok yakın zamanda Akın Baba'nın deposu da açılıyor artık. Ürünlerinizi bizim depomuza göndererek tüm dünyaya satışınızı gerçekleştirebilirsiniz ve böylelikle çok daha kaliteli bir şekilde Türkiye'deki hem üreticiler hem de satıcılar bir platformda inanılmaz derecede birbirlerine destek sağlayarak herkes kazanabilir arkadaşlar. Bunun için çok yakın zamanda sizlere bunun bilgisini de vereceğiz. Bundan sonraki süre zarfı içerisinde arkadaşlar insanlara zarar verecek ürünleri kesinlikle ve kesinlikle bu platformda satmamanız gerekiyor. Örnek veriyorum, Walmart'ta çok uzun bir zaman önce Sniper'ın herhangi bir şekilde dürbününü sattığınız için hesabınız kapanmış ya da hesabınız bir uyarı almış olabilir. Lütfen insanlara zarar verecek ürünleri toplu ürün araştırma programlarıyla bir anda yüklerken bu ürünlerin arasına koymadığına ve koyulmadığına emin olmanız gerekiyor. Bunun için de yükleyeceğiniz her ürüne bakmanız ve bu şekilde ürünlerinizi listelemeniz gerekiyor. Toplu şekilde yüklediğiniz ürünler hesaplarınıza zarar verebilir. Az bir şey para kazanayım derken hesabınızın kapanmasına sebep olabilirsiniz. Peki şimdi artık ne satmayacağımızı biliyoruz. Geri kalan şeyleri belirli mantık ölçüleri adı altında satabilirsiniz. Peki şimdi bana ikinci gelen en çok sorulardan bir tanesi eBay'de United Kingdom'da mı United States'te mi satış yapmalıyım? Arkadaşlar bakın, hangi markette hizmet alıyorsunuz ya da yaşıyorsunuz. Ben burada United Kingdom'da yaşıyorum ve United Kingdom'dan kurdum açıkçası ve sağlıklısı ve mantıklısı da bu. United States'te yaşıyorsanız da United States üzerinden işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bakın, öğelerim eBay UK ve USA'de listelediğimde tüm sitelerde görünecek mi? Çünkü yani nereden yüklerseniz yükleyin zaten bütün eBay platformlarında ürünleriniz gözüküyor arkadaşlar. Çünkü politikalarınızı belirlerken uluslararası nakliye seçerseniz eBay sizin adınıza Global Shipping programıyla bütün ülkelere gönderiyor ve gösteriyor. Hangisinden satış olursa da sizin ürününüzün onların deposuna göndermesini, oradan da sonraki süreç içerisinde sizin adınıza istediğiniz ülkeye göndereceğini söylüyor. Ayrıyeten arkadaşlar, burada politikalar belirlenmiş ve nakliye işlemlerinizi yaparken de lütfen gönderdiğiniz ülkelere ona göre bir şarj sistemi oluşturun. Yani İngiltere'ye bedavaya gönderiyorsunuz, Amerika'ya bedavaya gönderemezsiniz. Bu işlemleri de politikalar kısmında yaptığınıza emin olun. Ve hangi ülkede market kurduysanız, örnek veriyorum ben tekrardan İngiltere'de açtım hesabımı, dükkanımı. İngiltere'de işlemlerinize devam edin arkadaşlar. Amerika'da ürün listelemeye çalışmayın. Çünkü Amerika'da ama eBay.com'dan da girebilirsiniz bu arada. Fakat ürün listelemeye gittiğinizde sizden ekstra para fee'leri alacaktır. Çünkü sizin ana dükkanınız ebay.co.uk ise ve ürünlerinizi size burada listeleme hakkı veriyordu. Amerika'da değil. Amerika'da listelerseniz bunun için ekstradan fee'ler ödeyeceksiniz. Bunun da bilgisine sahip olalım arkadaşlar. Detaylı olarak sizlere bütün sorularınızı yazdım ve bu eBay Fransa, İtalya, Almanya ve diğer marketler için de geçerli. Ve ürünleriniz o marketlerde şu şekilde gözükecektir. Sponsor olarak. Yani bunun dikkatini çekmeniz gerekiyor. Bununla beraber de arkadaşlar çok detaylı şekilde hesaplarınız suspend ya da flag olmasını engellemek için de sizler için paylaştığım videoyu da ayrıyeten izleyebilirsiniz. Peki iade işlemleri geldi. O kadar güzel satış yaptım. Tam aklıma gelmeyecek satış olacaktı. Bir anda iptal işlemi geldi. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce şöyle bir durum söz konusu. Müşteri yazacak ki ben iptal etmek istiyorum. Bu konuda müşterinize yardım olup parasını iade edip refund yapabilirsiniz sistemden çok kolay bir şekilde. İstediğiniz fiyat amount şeklinde refund yapabilirsiniz. Ya da müşteri size uğraşmayacak. Diyecek eBay'e gelecek, almış olduğu ürünler listesinden case açacak, dava. Diyecek ki ben ürünümü iptal etmek istiyorum. Sizlere hemen mesaj gelecek. Ürününüzü müşteri iade etmek istiyor. Ne yapmak istiyorsunuz? İptal parasını iade ya da ürünün iade gibi. Ondan sonraki süre içerisinde sizler için en uygun olan seçeneği seçersiniz. Satın aldığınız platforma gidip aynı senaryodaki yazdığı maili müşterinizden alıp onlara yapıştırırsınız. Onlar da sizlere ürününüzün dönüş için bir label verir. O label'ı sizler aldığınız gibi müşterinize gönderirsiniz. Müşteri de sizin adınızı almış olduğu label, örnek veriyorum Amazon'a, AliExpress'te ya da toptancınız Walmart'ta ise onların deposuna gönderir. Depoya ürün ulaşınca para sizin adınıza bırakılır. Siz de aldığınız parayı müşterinizin adına gönderirsiniz. Biraz bu kadar uzun anlatılmasına rağmen aslında çok basit bir süreci var arkadaşlar. Yaklaşık ortalama 3 ile 5 dakikanızı alıyor eğer bunu stabil şekilde yapıyorsunuz. Umarım da yapmıyorsunuzdur. Bu kadar iade işlemi gelmiyordur. Bununla beraber de sizlere müşterilerin ürünlerini herhangi bir şekilde neden iptal ettiğini ya da neden sorun olup neden iptal etmek istediğiyle alakalı çok detaylıca bilgileri sizinle burada paylaştım. Arzu ettiğiniz takdirde burada detaylı şekilde okuyabilirsiniz. Olur da müşteri fikrini değiştirirse arkadaşlar, ki bu çok normal. Müşteri hizmetlerini iyi yaptığınız takdirde bazen müşteriler korkuyor. Onlara ufak tefek hediyeler verdiğiniz ya da problemlerini çözdüğünüz takdirde emin olun ürünlerini iptal etmekten vazgeçeceklerdir. Bununla beraber de herhangi bir şekilde hala da anlaşmazlık devam ediyor. Müşteri sizlere farklı bir üslupla konuşuyorsa kesinlikle ve kesinlikle business ağzınızı bozmayın. Böyle bir kelime yok herhalde, ben şu an uydurdum. Ama yani iş ağzınızı, üslubunuzu bozmayın. Kesinlikle çok normal bir şekilde anlayışınız için çok teşekkür ederim. O başka şeyler de yazsa. Çünkü eBay bunları iki taraflı görebiliyor. Ve oraya baktığı zaman sizin profesyonelliğinizi görüp müşterinin öyle yazdığını görünce müşterinin hesabını kapatabilir ve ürünü sizler iade etmeden hesabınızı koruyabilir. Çünkü burada önemli olan şeyler eBay müşterilerini de koruyor, satıcıları da koruyor. O yüzden bu platformda kesinlikle ve kesinlikle haklıyken haksız duruma düşmeyin. O yüzden mümkün mertebe kesinlikle konuşmalarınızda her zaman resmi dilleri konuşun.
Peki müşteri ürünü teslim almadığını söylerse ne olur? Bu çokça oluyor arkadaşlar. Diyor ki ben ürünü internette görüyorum, sitede ulaşmış ama bana ulaşmadığını söylüyor. Bana diyor ki hemen bana o zaman eBay numara ver, takip numarası, ben bir kontrol edeyim diyor. Sizler de Amazon'dan drop yaptığınız için takip numarasını eBay'e koyamıyorsunuz. Koysanız bile müşteri göremiyor ya da eBay göremiyor. Çünkü o numara ancak size özel. Bizler de sizler için arkadaşlar bu sistemi çözebilmeniz için burada müşterilere yazacağınız metinleri de yazdık sizler için. Ayrıyeten burada trackerfast.com'a giderseniz kargo takip numarasını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kargo takip numarasını değiştirdiğiniz takdirde sisteme yüklersiniz ve bu yaşamış olduğunuz problemden kurtulmuş olursunuz. Böylelikle bir müşteri böyle bir case'i açtığından dolayı, siz takip numarasını koyduğunuzdan dolayı case kapanacak sizin aleyhinize. İkincisi eBay sistemde paranızı direkt çok daha hızlı bir şekilde hesabınızı oluşturacaktır. Çünkü sistemde ürününüz ulaştı olarak gözüküyor. Böylelikle bu problemi de aşabilirsiniz. Peki hesabınız flag yedi, suspend yedi ya da herhangi bir şekilde eBay tarafından uyarı aldı. Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar şimdi hesaplarınızı ben bir video çektiğimde, yukarıdaki videoyu çektiğimde herkes bana ertesi gün ben flag mi yedim, satış yapamıyorum diye mesaj atmaya başladı. Bütün gruplarda bu böyle şey gibi dağıldı. Her nasılsa bunları yazan arkadaşlar zaten daha önce de satış yapamadığı için hesabının flag olup olmaması da çok da önemli değildi aslında. Halbuki flag olması öyle değil ya da öyle olmuyor. Onu da tekrar altını çizerek söyleyeyim. Flag olmanızın bazı kriterleri var. Kargo takip numaralarını sisteme girmemeniz. Kargo takip numaralarını sisteme girip sürekli olarak farklı depolardan ürünleri çıkartışınız. Bununla beraber de sattığınız ürünleri copy paste yaparak direkt retail dükkanlardan listelemeniz, aynı başlığı, aynı fotoğrafları kullanmanız. eBay bu platformlarda gördüğü böyle işlemleri ya da HTML kodlarını saklayamadan yazılımlar kullanarak, IP kullanan yazılımları kullanarak hesabınızı yüklemeniz hesabınıza engel oluyor. Bunlar için de bizler Akın Baba yazılımını kullanarak arkadaşlar sizlerin ürünlerinizi listelemesini engelliyoruz. Yani en azından eBay'in takip etmesini arzu ettiğiniz takdirde kullanabilirsiniz. Bizler bayağı bir kişi olarak şu an kullanıyoruz. Kullanmadığınız takdirde de ürünlerin fotoğraflarını, meta bilgilerini kesinlikle almadığınıza emin olun. Aksi takdirde eBay bunu HTML kodları tarafından görecektir. Kullandığınız tedarikçiler çok önemli. Bunları doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla beraber de son olarak ürünlerin konumlarını ürünlerin çıkış yeri olarak göstermeniz gerekiyor. Fakat işte bunu yaptığınız zaman da eskisi gibi multi bölümü yemiyor artık. Sistem çalışmıyor, sistem uyandı artık ona. Multi location yazdığınızda artık eBay bunu sizin drop yaptığınızı anlıyor. O yüzden lütfen ve lütfen takip numarasını değiştirerek sisteme koyun.
Bu şekilde sizler hesabınızı güvende tutabilirsiniz. Son olarak işte hesabınız kapalı ve flag yediyse, benim kaç tane hesabım flag yedi, hepsini özel taktik ve stratejilerle arkadaşlar hesaplarımızı açtık. Ve nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız da bu videoyu izleyebilirsiniz. Ve bunun gibi birçok özel videoyu arkadaşlar blogumuzu okuyarak sizler bu şekilde öğrenebilir. Öğrenmiş olduğunuz bilgilerinizi de ticaretinizde kullanabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen sorularınızı aşağıda bana yazın. Bizler sizlere yardımcı olmak için buradayız arkadaşlar. Daha detaylı bir şekilde sizler de internetten gelir kazanmak istiyor, kendi finansal ve ticaret özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız sizler için sunmuş olduğumuz bütün içerikleri ayrı şekilde akademi.digitalmarketmentoring sayfasından bakabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Nasıl buldunuz? Sizler için faydalı oldu mu? Sizler hangi sorunları yaşadınız? Hesabınızda flag yediniz mi? eBay'de suspend ile ilgili bir sorunuz oldu mu? Lütfen bunu aşağıda yazarsanız bu konuyla ilgili sizlere yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.